İhracat yapacaksanız e ile hiç boşuna uğraşmayın. Boş bir şişeye katalog ve fiyat listesi koyup denize atmanızla sabahtan akşama şirketlere mail atmanız arasında pek bir fark yok. Aranızda televizyonda reklamlar çıkınca kanal değiştirmeyip merakla izleyen var mı? Yok. Aynı mantık işte. İthalatçının satın almacısı sizin reklamınızı niye okusun? Hele günümüz rekabet ortamında adamın mailine günde kaç tane böyle reklam düşüyordur? Zaten direkt satın almacıya mail atmak yerine infoya falan mail atanlar hiç uğraşmasın. Oraya harcadıkları zamanı ihtiyacı olan birine yardımcı olmaya harcasın. O hayır bile daha çok satış yaptırır. Dış ticarette elbette her yöntem işe yarar, az da olsa. Ama bize geri dönüş oranı yüksek, sürdürülebilir yöntemler lazım. İhracat atölyesinin yeni dönemi başlıyor. Kaydolun. Gerçekten işe yarayan yöntemlerle A'dan Z'ye bütün ihracatı öğrenip dolar kazanmaya başlayın. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.